Merhaba, ben Tuba Özçakmak. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem, sosunu çok güzel çeken, sünger gibi yumuşacık bir ıslak kek yapıyoruz. Islak kekimizin keki için 3 yumurtayı çırpma kabına alıyorum. Yumurtaları çırpıyorum. Yumurtaları çırpmaya devam ederken 1 su bardağı şekeri 3-4 seferde yumurtanın içine ilave ediyorum. Tüm şekeri ekledikten sonra rengi açılıp köpük köpük olana kadar çırpmaya devam ediyorum. Yaklaşık 5 dakika kadar çırptığım yumurta ve şekerin üzerine 1 su bardağı süt ilave ediyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 3 dolu çorba kaşığı kakao ekliyorum. 1 dolu su bardağı un ilave ediyorum. Unu daha önce eledim. Eleyerek kullanırsanız çok daha iyi olur. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ekliyorum. Tekrar çırpıyorum. Bu kez kısa bir süre çırptıktan sonra kıvamını kontrol edeceğim. Kıvamını biraz sıvı bulduğum için 1 çorba kaşığı un daha ilave ediyorum. Yani toplamda 1 su bardağı artı 1 çorba kaşığı un kullanmış oldum. Un karıştıktan sonra şöyle bir toparlıyorum. Topak kalmadığından, un parçaları kalmadığından emin olunca artık kabıma boşaltabilirim.
Küçük kare borcam boyutunda bir fırın kabı kullanıyorum. Bir çay kaşığı tereyağıyla her yerini iyice yağlıyorum. Tabanına biraz kakao serpiştiriyorum. Bunu sosunu döktükten sonra kek dilimlerini hareket ettirip altlarına da ulaşmasını sağlamak istediğim için yapıyorum. Kaptan çabuk ayrılsın diye. Kek harcımı fırın kabıma boşaltıyorum. Fırını öncesinde 175 dereceye ayarlamıştım. Fırın kabıma kek harcını boşaltıyorum. Sıvı olduğunu düşünmeyin, yumuşak bir dokusu olacağı için kekin. Hamurumuzun kıvamı biraz sıvı. Tezgaha vurarak kabımı içinde hiç hava kabarcığı kalmadığından emin oluyorum. Ve önceden ısıtılmış 175 derecelik fırında kabarana kadar pişiriyorum. Sosu için sos tencereme yarım su bardağı toz şeker, 2 çorba kaşığı kakao, 2 su bardağı süt ve 1 çorba kaşığı da tereyağını alıyorum. Karıştırıyorum ve bunu ocağın üzerine alıp kaynayana kadar pişiriyorum. Kaynamaya başladıktan hemen sonra ocaktan alıyorum. Biraz ılık hale gelmesi için kenarda bekletiyorum. Ilık hale gelen sosumun içerisine bir tablet bitter çikolata ekliyorum. Karıştırarak çikolatayı sosun içerisinde eritiyorum. Çikolata eridikten sonra sosu kekime daha rahat dökebilmek için başka bir kaba aktardım.
Kürdan veya bıçakla test edebilirsiniz. İçerisinden kürdan temiz çıkıyorsa kekimiz pişmiş demektir. Fırından aldığım sıcak keki sıcakken dilimliyorum. Keserken yapısından anladığınız üzere kekimiz yumuşacık ve çok güzel pişti. Şimdi bu muhteşem kekin üzerine sosu da gezdireceğim. Bu arada sos hala ılık. Sos ılık, kekimiz sıcak olacak. Sos çok fazla görünebilir şu anda ama hiç fazla değil. Birkaç dakika içerisinde tamamen çekti. Kenarlarından hafif bıçakla gevşetiyorum. Zaten tabanına kakao döktüğüm için kek hemen hareket etti. Soğuması için kenara aldım. Sıcakken de tüketebilirsiniz. Ilık veya soğuk servis edebilirsiniz. Gerçekten muazzam bir kek oldu. Üzerine çilek ve antep fıstığıyla süsledim. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz ya da sade tüketebilirsiniz. Denemenizi tavsiye ediyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.